Üç oyuncusundan bir tanesi. Kimilerine göre bir, kimilerine göre iki. E, zaten Ronaldo severler ve Messi severler diye dünya ayrılmış durumda. dokuz yüz doksan dokuz maç, yedi yüz seksen sekiz gol, üç yüz kırk sekiz asist. Kral, ben e, bir daha sormak istiyorum. E, Maradona mı, Messi mi?
Tabii ki Maradona. Yücel. Şimdi Maradona'yla e, Messi'yi aynı kefeye koymak haksızlık olur. Şimdi Messi nerede oynadı? Barcelona oynadı. E, Maradona nerede oynadı? Napoli'de oynadı ve İtalya'da Napoli'yi tek başına şampiyon yaptı. Brezilya, e, Arjantin milli takımını şampiyon yaptı mı?
Doğru.
Evet. Arkadaşlarıyla beraber Arjantin'de şampiyon yaptı. Maradona'nın yetenekleri, kabiliyeti, futbol aklı, çabukluğu, direkt kaleye gitmesi çok önemli. Şimdi Messi'de bunlar var. Ama bir Messi Maradona değil. Messi sadece ve sadece Barcelona'da oynadı. İkinci oynadığı takımda e, Paris Saint-Germain takımında oynuyor.
Paris Saint-Germain.
Evet. O yüzden e, tabii ki Maradona, tabii ki Maradona, tabii ki Maradona. Ha, e, son on yıla damgasına vuran bir Messi var mı? Var tabii. Futbol anlamında attığı gollerle e, takımını e, İspanya'da şampiyon yaptı. E, mutlaka Şampiyonlar Ligi'nde, Şampiyonlar Ligi'nde şampiyon yapan bir Messi var. Ama Messi tek başına gidip Napoli'yi veya başka bir takımı şampiyon yapmadı. Brezilya'yı yapmadı. O yüzden e, ben Maradona, Messi, Maradona diyorum.
Evet, sevgili İsmet, diğer hemen diğer e, ayarladığımız kısma geçelim. E, hayal kırıklıkları vardı. Tanju Hocam, hangi ülke daha büyük hayal kırıklığı oldu Dünya Şampiyonası'nda, Katar'da iki bin yirmi ikide? Biz burada yazdık ekibimizle, e, sevgili İsmet, sevgili e, orada çalışan kardeşlerimiz, e, onlarla birlikte e, yaptığımız hangi ülke daha büyük hayal kırıklığı oldu? Danimarka, Almanya, Belçika, Meksika, Uruguay, Sırbistan elendiler. Ne dersin? Bunlar futbolun devleriydi.
Güzel. Güzel. Futbolun devleri, Avrupa'nın devleri sınıf, sınıfta kaldılar.
Bu devlere ne oldu? Kral.
Özellikle Almanya iki yüz on, iki bin on sekizde de Almanya çeyrek finale çıkamadı. Bu sene de iki bin yirmi ikide de çıkamadı. Niye? <laughs> Niye çıkamadı? Eğer sen hep pas yaparsan, hep birinci bölgede set oyununu oynarsan, santrforsuz oynarsan, kaleye şut atmazsan, golü düşünmezsen e, olacağı bu. Almanya nitekim bu söylediğim olayları yaptı sahada. Yani planı ve sistemi çok kötü. Löw bunu getirdi.
Löw gitti ama Yücel yardımcısı kaldı. Yardımcısı da ne yazık ki aynı sistemde oynatıyor. Aynı planlamayla, uygulamayla devam ediyor. O, e, ne desem azdır.
İsmet ekrana getir, büyük getir İsmet. Ekrana büyük getir İsmet. Tanju Hocam'ın söylediklerini destekleyen görüntümüzü bir bakalım. iki bin on dört Dünya Kupası şampiyonu Almanya üst üste ikinci kez Dünya Kupası grubundan çıkamadı. Evet Kral. İsmet biz de dönelim.
Yücel.
Kral, Almanya Löw'ün yardımcısıyla devam ediyor.
Yücel.
Hansi Flick'le. O da dediğin gibi pas oyununu çok seven, stoper sağ beke, sağ bek sağ açığa, sağ açık geri dönüş, geri vites, sağ beke, sağ bek, stoper, stoper, diğer stopere, yani doksan dakika e, merkezden de artık e, otobüsü çekiyor takımlar. E, bu şekilde kazanma şansı yok. Thomas Müller de e, Almanya milli takımını bıraktığını açıkladı.
Yücel. Şimdi bir de tabelayı sadece gol değiştiriyor Yücel. Tabela, tabelayı sadece gol değiştiriyor Yücel. Tabelayı unutma. Bu çok önemli bir şey. Ya tabelayı gol değiştirdiğine göre sen niye birinci bölgede, ikinci bölgede habire yan pas, yan pas, set oyun, set oyun, şut yok, orta yok, verkaç yok, kaleci, kaleyi yoklama yok, duran top yok, dönen topları karşılama yok.
Doğru.
E nasıl kazanacaksın Yücel ya? Birazcık burada e, Sırbistan mıydı? E, veya Uruguay e, e, santrforla oynadı. Onlar diğerleri e, santrforla oynamadı yani. Hep santrforsuz.
Evet, son, evet.
E, santrfor olmayınca gol olur mu Yücel? Allah'ını seversen.
E, bunu destekleyen bir e, tekrar görüntümüz var. Topa en az sahip olan ülkeler bu turnuvada e, ilk on altıya kaldılar. İsmet bir ona, onu da gösterelim. E, Tanju Hocam, topa en az sahip olan ülkelerden e, yapılan en son araştırma Dünya Kupası ile ilgili topa en az sahip olan altı takımın dördü gruptan çıktı. E, bunlar Japonya yüzde otuz iki nokta bir, Polonya yüzde otuz üç nokta beş, Fas yüzde otuz altı nokta beş, Avustralya yüzde otuz altı nokta yedi. Ne dersin kral? Seni destekliyor. Burada ne, ne oldu da bunlar çıktı?
Yücel. Yücel. Bunlar golü düşünenler. Bunlar dönen topu bilenler ve alanlar. Bunlar şut atanlar. Bunlar az pas yapıp duran topu iyi kullananlar.
Duran topu iyi kullananlar.
Bunlar az pas yapıp hızlı oynayıp dikine oynayıp kaleye gitmek isteyenler.
Pası değil, golü düşünenler bunlar Yücel. Pası değil, golü düşünenler, kazanmayı düşünenler, skorboardu değiştirmeyi düşünenler bunlar. Bunlar topu çok fazla ayaklarında tutmadılar, okey, ama golü düşündüler. Diğer takımların hiçbiri golü düşünmedi. Hepsi pas pas pas, seyirci isyan, taraftar ne oynadığını bilmeyen bir takımı seyretmenin mutsuzluğunu yaşadı Katar'da. Yani bu kadar mı kötü oynanır? Bu, yani Belçika'ya hayret ediyorum. Uruguay'a hayret ediyorum. Almanya zaten yıkılmış. Bir an önce Almanya'da Löw'ün yerine kalan yardımcısına biletini alıp tatile yollamalı. Yeni bir sistemle karşımıza çıkmalı. Almanya dünya devi. Almanya iki bin
Meksika, Sırbistan, Meksika, Sırbistan onlar da
evet ama Sırbistan yine golü Santfor'la oynuyordu Yücel. Ee, Sırbistan yine fena değil Almanya'ya, Belçika'ya nazaran. Ama şimdi mesela bugün İspanya maçını seyrediyorum. Bu kadar mı kötü olur ya? İspanya takımı bu kadar mı kötü olur?
Kral, Kral İsp- İspanya takımının
Bu kadar mı isteksiz, arzusuz oynar? Bu kadar mı pas yapar?
İspanya takımının bütün gollerini atan Morata, Morata'yı ikinci yarı oyuna alıyor. Yine dört altı sıfır oynadı İspanya. Kral nasıl olacak? Morata ikinci yarı giriyor. Her maçta gol atıyor. Adam yine yedek. Yani bunların tiki taka oyunu e, aslında e, Guardiola da vazgeçti. Erik Haaland'ı aldı en son takımına. Haaland'la yoluna devam ediyor. Haaland'la birlikte. Şimdi bu tiki takayı kendisi bile vazgeçti Guardiola. Yavaş yavaş eğer vazgeçmezlerse, santraforsuz oyun olursa golsüz hiçbir şey olmuyor. Ee, bunu yaşadık, gördük. Ee, bence bundan geri dönülmesi lazım acil. Kaleciyle bu kadar oynanılması. Birazdan yine göstereceğiz. Kaleci hatasının Avustralya'da e, ve diğer takımlarda ne kadar geri pas yapıldığında sıkıntılı, hiç alakasız ve Dünya Kupası gibi bir organizasyonda böyle goller yemek bence utanç verici, bence ayıp. Bütün emeklere yazık diye düşünüyorum. Sen ne dersin bu konuda?
Diyorum, altına imza atıyorum. Çok doğru söylüyorsun. Bir an önce Türk futbol, dünya futbolu ne oynadığını görmeli, ne oynadığını bilmeli. Ona göre artık bak böyle devam ederse Almanya'da, Belçika'da, orada, burada inan bana insanlar maça gelmekten artık iğrenecekler, kaçacaklar. Futbolu değil, basketbola, voleybola yönelecekler. Burada önüne koyacak şapkasını herkes düşünecek. Nerede hata yapılıyor, niye böyle oluyor diye ona göre hareket etmeli diye düşünüyorum.
Kral, hemen ben bu arada mesajları okuyayım. Murat Şimşek, Yücel kardeşimizle ayrı selamlar. Aydın Yaman, Murat Şimşek, Ercan Koloğlu, Ahmet Ertan, Bora Vanlıoğlu ve Orhan. Kucak dolusu sevgiler. Hepsine selamlar söylüyorum ben de.
Hepsine selamlar, sevgiler.
İbrahim Kaymak, Kral Ronaldo.
Kral Ronaldo'yu Samsunspor'a alsınlar. Salim Değnekçi Almanya ekolü bir nevi çöküşte diyebilir miyiz hocam? Diyebilir miyiz kral? Almanya ekolü çöküşteyiz.
Nasıl?
Almanya ekolü, ekolü çöküşteyiz diyebilir miyiz diyor.
Ya çökmüş, bitmiş. Almanya'da ekol mü kalmış? Oynadıkları futbola baksana. Yan pas, geriye pas, kaleciyle oyna, gole gitme, şut atma, orta yaptırma, yani duran topları iyi kullanma. E ne olacak Yücel? Son kötü işte.
Evet.
Nokta.
Selami Korkmaz, Yücel Çolak, Tanju Hoca'ya bir sor. Fas tur atladı, memnun mu? Fas'ın tur atlamasından memnun musunuz diye.
Tabii ki memnunum ya. Tabii niye memnun olmayacağım ya?
Evet.
Çok mutlu oldum, çok gururlandım.
Hak.
İslam ülkesi, tebrik ediyorum.
Evet.
Başarılarının devamını diliyorum. Valla İspanya'yı e, yenmek veya tur atlamak önemli bir e, tarih yazıldı burada. E, bu futbolcuları kutlamak lazım.
Evet. Nuh Alparslan, Kral, sendeki apoletler Türkiye'de kimsede yok. Dursun Ali Aycan, abi merhaba, Samsunspor'umuz sene sonu Süper Lig'deyiz. Kral Tanju abiye selamlar. İstanbul Esenyurt'tan selamlar, iyi akşamlar. Yusuf Kubat, sevgili Yücel'im iyi yayınlar. Çok selamlar Yusuf Bey'e. Ee, Burak, Burak Üttü selamı var. İzmir, İzmir'den Göztepe'den. Haluk Üste Sakarya'dan bol bol selam Hikmet Naz abim ile birlikte. Evet. Kral. E, mesajları okuduk. Bu Dünya Kupası'nda bir ilk gerçekleşti. E, Stephanie Frappart, kim bu Stephanie Frappart? E, Dünya Kupalarında ilk düdük çalan, orta hakem olarak ilk düdük çalan bayan hakem. Costa Rica Almanya maçını Stephanie Frappart yönetirken yardımcılığını Noiza Bak ve Karen Diaz yaptı. Dünya Kupası, Kupası tarihinde ilk kez kadınlardan oluşan bir hakem triosu görev aldı. Bu trio